Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Milletvekilim, değerli Ünalanlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Birinci önceliğimiz yoksullukla mücadele ve hak ve adalet için var gücümüzle çalışarak seçimde iktidar olmak adına Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında mücadele için yola çıkıyoruz. Yoksulluğu, işsizliği yok etmek istiyoruz. Yoksul yurttaşlarımıza devlet tarafından yapılan sadaka yardımı değil, hakça adil paylaşım istiyoruz. Bu süreçte kurtarıcı aramaya gerek yok. Bu seçimlerde elini taşın altına koymak değil, dün Gezi'de öldüğümüz bedeller gibi yarınlarda da bedel ödemeye hazır olduğumuzun bilinmesini istiyorum. Gezi'nin ruhunun savunucuları, ezilenlerin sesi olmak adına yetki vermeniz halinde milletin vekilliğinden ziyade milletin aslını meclise taşımak istiyoruz. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan tüm katılımcılara sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Hakan Bey, çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun. Başarılar dileriz. Ben arkadaşlar değişimlerimiz olacak.